Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinize selam ve sevgilerimi ileterek bugünkü dersimize başlıyoruz. Geçen dersimizde Kanuni dönemini incelemeye başlamıştık. Hatırlayın, Kanuni dönemini incelerken önce ayaklanmalardan bahsetmiştik. Sonra dış ilişkileri incelemeye başlamıştık. Dış ilişkileri incelerken üç bölüme ayrıldığını söylemiştik. Batıdaki gelişmeler, doğudaki gelişmeler, denizlerdeki gelişmeler diye. Batıdaki gelişmeleri iki bölüme ayırarak inceledik. Bunlardan birincisi Osmanlı-Macar-Avusturya ilişkileri, ikincisi Osmanlı-Fransız ilişkileri. En son Osmanlı-Fransız ilişkilerini ve kapitülasyonları, bin beş yüz otuz beş kapitülasyonlarını ayrıntılı bir şekilde incelemiş, orada bırakmıştık. Şimdi <clears throat> bugün size doğudaki gelişmeleri ve denizlerdeki gelişmeleri anlatacağım. Doğudaki gelişmeler denilince de aklımıza Osmanlı-İran ilişkileri geliyor. Osmanlı-İran ilişkileri Kanuni döneminde nasıl cereyan etti ona bakalım. Kanuni aslında İran ile savaş yapmak istemiyordu. Neden İran ile savaş yapmak istemiyordu? Çünkü Macaristan, Avusturya, Almanya seferleriyle uğraşıyordu. Düşünün şimdi, ordularıyla birlikte ta Avusturya'da, Almanya'da iken oradan dönüp bir de doğuda İran ile savaşması gerekecek. İşte bu hem oldukça zaman kaybı, maddi kayıp, bu nedenle İran ile savaşmak istemiyordu. Ama her ne kadar İran ile savaşmak istemese de İran üzerine sefer düzenlemek zorunda kaldı. Zorunda kaldı diyorsam sebebi var. Nedir sebep? İki temel sebep. Birincisi, İran Şahı Şah İsmail'i hatırlıyorsunuz. Şah İsmail ve Şah İsmail'den sonra yerine geçen oğlu, hükümdar olan oğlu Şah Tahmasp, Osmanlılara karşı düşmanca hareket etmeye başladılar. Sınırda karışıklıklar yaratmaya başladılar. Osmanlıların veya Kanuni'nin Avusturya, Macaristan, Almanya seferleriyle uğraştığı bir dönemde bu fırsatı değerlendirmek isteyerek sınırda karışıklıklar yaratmaları Kanuni'nin İran seferine çıkmasına sebep oldu. İkinci sebep, bölgedeki beyler bazen İranlılarla, bazen Osmanlılarla birlikte hareket ediyor. Dolayısıyla bu iki devletin arasının açılmasına, bozulmasına sebep oluyordu. İşte bu iki temelden dolayı Kanuni İran üzerine seferler düzenledi. Bakın üç sefer düzenlemiş. Irakeyn seferi, İran seferi, Nahçıvan seferi. Irakeyn seferi bin beş yüz otuz dört yılında. Kanuni demin söylediğim nedenlerle İran üzerine sefer düzenledi. Sanıyordu ki Şah ile meydan savaşı yapacak, onu yenilgiye uğratacak, sorunu çözecek. Ama Kanuni İran üzerine sefere çıktı. Kanuni'nin geldiğini öğrenen Şah, baba yiğitliğin gereğini yaptı ve kaçtı. Geri çekildi. Kanuni Şah'ı bulamayınca geri döndü.
Yeniden Avrupa'ya, Macaristan, Avusturya seferlerine gitti. Şah yeniden sınırda karışıklıklar yarattı. Kanuni tekrar sefere geldi İran seferine bin beş yüz kırk sekiz. Şah yine geri çekildi. Kanuni bulamadı, tekrar geri döndü. Şah yine sınırda karışıklıklara başladı. Kanuni tekrar sefere geldi Nahçıvan seferine. Şah yine geri çekildi. İşte üç defa sefer düzenledi Kanuni. Ancak üçünde de Şah ile meydan savaşı yapamadı. Ama İran'ın bazı toprakları bu seferler sırasında ele geçirildi. Özellikle Vezir-i Azam İbrahim Paşa'nın da katılması sonucu dikkat edin alınan yerler Tebriz, ki biraz sonra konuşacağız Azerbaycan'ın merkezi olduğunu, Bağdat biliyorsunuz Irak'ın başkenti, Nahçıvan, Erivan ve Karabağ alındı. Şah Kanuni'nin pes edeceğini, gelmekten vazgeçeceğini düşünerek her defasında geri çekiliyordu. Ama baktı ki Kanuni üşenmeden her defasında sefere geliyor. Bu nedenle Kanuni'ye yakalanma endişesi, kaygısını yaşamaya başladı ve mat oldu. Elçi göndererek barış istedi. İşte Şah'ın gönderdiği elçilerin aracılığı ile Amasya Antlaşması imzalandı bin beş yüz elli beş yılında. Amasya Antlaşması, Amasya Antlaşması bin beş yüz elli beş önemli bir antlaşmadır. Bu antlaşma Osmanlılara nereleri kazandırdı? Azerbaycan ile buranın başkenti olan, merkezi olan Tebriz, Doğu Anadolu bölgesi, Irak Osmanlılara kaldı. Şimdi dikkat edin. Önce şu haritaya bakalım. Azerbaycan dediğimiz bölge. Şu deniz Hazar Denizi. Hazar Denizi ile bizim Doğu Anadolu bölgemiz arasında kalan bölge. Azerbaycan merkezi Tebriz. Artı biraz önce söyledik. Nahçıvan, Erivan, Karabağ dediğimiz bölge burada. Yani şurası Hazar Denizi, e, Hazar Denizi, şurası Karadeniz. Karadeniz ile Hazar Denizi arasında şurada gördüğünüz mor renkli bölge Kanuni döneminde alınan yerler. Bağdat, Irak'ın başkenti. Bağdat. Bağdat alındı, Irak alındı. Şimdi Irak'ın alınması hangi anlama geldi? Şurada bakın bir deniz var. Ne denizi burası? Neresi? Basra Körfezi. Basra Körfezi, diğer adıyla İran Körfezi. Nereye açılıyor? Hint Okyanusu'na açılıyor. Osmanlılar Irak'ı alınca Basra Körfezi'ne ulaşmış oldu. Bu nedenle Amasya Antlaşması önemli. Ama Amasya Antlaşması'nın bir önemi daha var ki, özellikle kırmızı puntularla yazmışım, dikkat edin. İran ile Osmanlılar arasında yapılan ilk resmi antlaşmadır.
Osmanlı Devleti'nin İran ile imzaladığı ilk resmi antlaşma hangisidir sorusuna bin beş yüz elli beş Amasya Antlaşması diyoruz. Amasya Antlaşması ya da bu ilk resmi antlaşma kim döneminde imzalanmıştır sorusuna ne diyoruz? Kanuni dönemi. Hatırlayın, Avusturya ile de, Batı'da Avusturya ile de ilk resmi antlaşma imzalanmıştı. bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması Kanuni döneminde, Doğu'da İran ile ilk resmi antlaşma imzalandı yine Kanuni döneminde. Böylece Kanuni döneminde İran ile olan ilişkiler Amasya Antlaşması'yla barış sürecine girdi. Peki dönelim Kanuni döneminde denizlerde gelişmelere. Denizlerde gelişmeler denildiği zaman alınan yerlere bakacağız. Nereler alındı? Deniz aşırı bölge ya da denizlerdeki adalar olarak. İlk alınan yer Rodos Adası. bin beş yüz yirmi iki yılında. Tarihe bakın, bin beş yüz yirmi iki. Kanuni hükümdar olduktan iki yıl sonra. bin beş yüz yirmi yılında Kanuni hükümdar oldu. bin beş yüz yirmi birde hatırlayın Belgrad Macaristan'dan alındı. Şimdi bin beş yüz yirmi iki neresi alınıyor? Rodos Adası. Neden Rodos Adası'nın alınmasına gerek duyuldu? Önce Rodos Adası'nın yerini haritada görelim. Rodos neresi? Neden alınması zorunlu oldu ya da gerekli oldu? Bakın Rodos Adası şurada. Şurada Rodos yazıyor. Şimdi bulunduğu yer itibariyle dikkat edin, Rodos Adası Ege Denizi ile Akdeniz'in birleştiği yerde. İstanbul burada bakın. Osmanlı'nın başkenti. İstanbul'dan Mısır'a gidecek olan ticaret gemileri Rodos Adası önlerinden geçiyor. Artı Hicaz burada. Suriye burada. İstanbul'dan Suriye'ye gidecek olan ticaret yolları Rodos'tan geçiyor. Rodos Adası önlerinden geçiyor. Hicaz'a, Mekke, Medine kutsal şehirlere gidecek olan hacı gemileri Rodos Adası önlerinden geçiyor. Rodos çevresinde irili ufaklı adalar var. Rodos ve çevresindeki bu adalar topluluğu on iki Ege adasını oluşturur. Bunu da unutmayalım. Peki şimdi adanın alınmasını zorunlu hale getiren nedenler nedir? Ona dikkat edelim. Bir defa <clears throat> Rodos adasında şövalyeler var. Saint Jean şövalyeleri diyoruz. Bu şövalyeler Osmanlıların Akdeniz ticaretini engelliyor. Yani Rodos adası önlerinden geçen ticaret gemilerine saldırıyor. Mısır'a giden ticaret gemilerine, Suriye'ye giden ticaret gemilerine saldırıyor. Ayrıca hacı gemilerine saldırıyor. E bu nedenle Rodos, buradaki şövalyeler Osmanlılar için bir tehlike. İşte Kanuni bu nedenle Rodos'un alınmasına karar verdi. Rodos adası ve çevresindeki adalar ele geçirildi. Böylece ne oldu? Önemi nedir? Akdeniz ticareti denetim altına alındı bir.
Osmanlı Devleti'nin Mısır ve Suriye ile olan ticareti güven altına alındı. İki. Hangi olaydan sonra? Rodos'un alınmasından sonra. İkinci olay, Barbaros'un Osmanlı yönetimine girmesi ve Cezayir'in alınması. Önce Cezayir'in yerini öğrenelim, haritada görelim. Bakın şurada Cezayir. Şurası Kuzey Afrika. Sarı renkli yer Mısır. Kuzey Afrika'da Osmanlıların topraklarına kattığı ilk yer Mısır'dır demiştik. Yavuz döneminde bin beş yüz on yedide Ridaniye Savaşı sonunda alınmıştı. Şimdi Cezayir'den bahsediyoruz. Şu mor renkli gördüğümüz yer Tunus, şurası Trablusgarp. Şurada beyaz renkli gördüğümüz köşedeki yer Fas. Şimdi Cezayir olayına dikkat edelim. Cezayir nasıl alındı? Barbaros Osmanlı yönetimine nasıl girdi? Girdi de ne oldu? Onu öğrenelim. Cezayir'i İspanyollardan alan Hızır Reis, sonra Barbaros olarak tanıyacağız. Buraya hükümdar olmuş. Hızır Reis Cezayir'i İspanyollardan almış, buraya hükümdar olmuştu. Hatırlayın, Yavuz dönemini incelerken Cezayir himaye altına alındı demiştik. O zaman Kanuni hükümdar olduğu sırada Cezayir Osmanlı Devleti'nin himayesi altındadır. Kanuni Hızır Reis'i İstanbul'a çağırdı. Hızır Reis'e Kaptanı Deryalık görevini teklif etti. Kaptanı Deryalık ne demek Kaptanı Deryalık? Osmanlı donanmasının başkomutanlığı görevini verdi. Artı Cezayir'e Beylerbeyli olarak görevlendirmeyi teklif etti. Ve arkasından kendisine bir de Barbaros Hayrettin adını verdi. Hızır Reis ne oldu? Barbaros Hayrettin. Kaptanı Derya olunca bir de paşalık unvanı verildi. Barbaros Hayrettin Paşa oldu Hızır Reis. O zaman Cezayir savaş yapılmadan Osmanlı topraklarına katılmış oldu mu? Cezayir Beylerbeyliği kuruldu. Barbaros Cezayir Beylerbeyi aynı zamanda Osmanlı donanmasının başkomutanı yani kaptanı Derya oldu. Biraz önce dedim ki Hızır Reis Akdeniz'de korsanlık yapıyor. Demek ki ne var Hızır Reis'in? Donanmaları var, gemileri var. Osmanlı donanmalarıyla bunlar birleşince Akdeniz'de Osmanlı Devleti'nin eli güçlenmiş. Dikkat edin, Akdeniz Osmanlı Devleti'nin kontrolü altına girmiştir diyebilir miyiz? Böylece Barbaros Osmanlı hizmetine girdi. Akdeniz Osmanlı Devleti'nin kontrolü altına girdi. Cezayir'de savaş yapılmadan alınmış oldu. Bir diğer önemli olaya bakalım. Preveze Deniz Savaşı bin beş yüz otuz sekiz. Kimler arasında yapılmış Preveze Deniz Savaşı? Haçlı donanmasıyla Osmanlı donanması arasında. Neden yapıldı bu savaş? Preveze Deniz Savaşı'nın nedenleri ne?
Venedikler ve Şarlken'in Osmanlılara karşı düşmanca davranması. Venedikleri hatırlayın, ta Fatih döneminde bin dört yüz yetmiş dokuz yılında Venediklere verilen imtiyazlardan bahsetmiştik. Uzun süren Osmanlı-Venedik savaşlarından bahsetmiştik. on altı yıl devam etti demiştik. Fatih'in verdiği o kapitülasyonlara, ayrıcalıklara rağmen Venedikler Osmanlılarla düşmanca tavırlarını sürdürmeye hep devam ettiler. Şarlken'i hatırlıyorsunuz, Roma Germen İmparatoru demiştik. Fransa Kralı François ile aralarında Avrupa'da üstünlük savaşı yapılmıştı. Osmanlılar François'ya yardım etmişlerdi. İşte bu iki devletin, Venedikler ve Roma Germen İmparatoru'nun veya Şarlken'in Osmanlılara düşmanca davranması savaşa neden oldu bir. İkincisi, Papa Osmanlılara karşı yine bir Haçlı ittifakı oluşturmaya başladı. Düşünün, hatırlayın, ta kuruluş döneminden beri Osmanlı Devleti karşısında Avrupalılar hep güç birliği oluşturmaya çalışıyor. Haçlı ittifakları kurmaya çalışıyor. Bu defa yine Papa'nın çağrısı üzerine altı devlet kuvvetlerini birleştirdi, bir Haçlı ittifak oluşturdu. Kimdir bu altı devlet? Venedik, Ceneviz. <coughs> Pardon. Venedik, Ceneviz. Hani yapışık kardeşler demiştim. Venedikler ve Cenevizliler. Papalık, Malta. Şimdi bakın, Papalık, Malta, Venedik, Ceneviz dediğim bu beylikler ya da devletler hepsi İtalya'da. İtalya henüz siyasi birliğini kurmamış. İtalya'da irili ufaklı çeşitli devletler var. Venedik, Ceneviz, Papalık, Malta hepsi İtalya'da. İspanya yapışık kardeşi kim? Portekiz. O zaman Venedik, Ceneviz iki, Papalık, Malta dört, İspanya, Portekiz altı. Bu altı devletin donanmaları birleşti. Bir güç oluşturdu. Andre Doria komutasındaki bu Haçlı donanması, Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanması ile Preveze Körfezi önlerinde bir savaş yaptı. Preveze Körfezi nerede? Hemen şuradaki haritada görelim. Bakın şurası Yunanistan, yeşil renkli yer. Şurada kırmızı nokta gördüğünüz yer Preveze Deniz Savaşı'nın yapıldığı yer. Burası Yunanistan'ın batısı. Şuradaki deniz, aradaki deniz Adriya Denizi. Diğer adıyla Adriyatik Denizi. İtalya'nın batısındaki deniz. Yunanistan'ın batısında Adriya Denizi kıyısında Preveze Körfezi açıklarında yapılan bir savaş. Bu savaşta Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanması Haçlı ordusunu ağır bir yenilgiye uğrattı, bozguna uğrattı. Böylece kesin bir zafer kazanıldı. Kazanılan bu savaşın önemi nedir? Preveze Deniz Savaşı'nın önemi nedir? Dikkat edin arkadaşlar. <coughs> Akdeniz'deki üstünlük Osmanlılara geçti. Akdeniz'de üstünlük Osmanlılara geçince Akdeniz bir Türk gölü haline geldi. Şu söylediğim cümle daha önce bir üniversite sınav sorusu olmuştu. Aşağıdaki olaylardan hangisinden sonra Akdeniz üstünlüğü Osmanlı Devleti'nin eline geçmiştir diye sorulmuştu. Başka bir yıl aşağıdaki olaylardan hangisinden sonra Akdeniz bir Türk gölü haline gelmiştir diye sorulmuştu. Hangi olaymış? Preveze Deniz Savaşı. Aşağıdakilerden hangisi Preveze Deniz Savaşı'nın sonuçlarından biridir diye bir soru karşımıza çıkarsa yine cevap burada. Akdeniz'deki üstünlük Osmanlıların eline geçti veya Akdeniz bir Türk gölü haline geldi. Bu savaşta <clears throat> Haçlı donanması yenilince Venedikler bir kez daha pes ettiler. Osmanlı Devleti'ne barış önerisinde bulundular. Osmanlı Devleti barış önerisini bir şartla kabul etti. Mora Yarımadası, Mora Yarımadası nerede? Yunanistan'ın güneyindeki yarımadanın adıdır Mora Yarımadası. Dalmaçya kıyıları, Dalmaçya kıyıları Adriya Denizi'nin, Adriya Denizi'nin doğusundaki kıyılardır Dalmaçya kıyıları. Bu kıyılardaki kaleler, Barbaros'un aldığı adalar Osmanlı Devleti'ne verilecek. Artı Venedikler üç yüz bin altın savaş zararı, savaş tazminatı ödemeyi kabul edecekler. Bu şartla Osmanlılar Venediklerle barış yaptı. Böylece Preveze Deniz Savaşı'nı anladık. Gelelim Trablusgarp'ın alınması. Trablusgarp şurası. Trablusgarp şurada da Bingazi. Hani Mustafa Kemal'in bin dokuz yüz on ikide yaptığı savaş Trablusgarp Savaşı. İtalyanlar burada yenilgiye uğratılmıştı. Ne zaman alınmış? bin beş yüz elli bir yılında. Şarken, Roma Germen İmparatoru Şarken, Trablusgarp'ı Müslümanlardan almış. Müslümanlardan aldığı Trablusgarp'ı kime verdi? Rodos'tan çıkarılan şövalyelere verdi. Malta Adası'yla birlikte. Hani biraz önce Rodos Adası alındı, burada Saint Jean şövalyeleri var demiştik. Buradan çıkarılan şövalyeleri Şarken Malta Adası'yla birlikte efendim şövalyeleri buraya yerleştirdi. Şövalyelere verdi. Buraya yerleşen şövalyeler bu, da, bu defa korsanlık yapmaya yine devam ettiler. Ticaret gemilerine saldırmaya başladılar. Bunun üzerine Kanuni Trablusgarp'ın alınmasına karar verdi. Turgut Reis'i bu iş için görevlendirdi. Turgut Reis komutasındaki Osmanlı donanması Trablusgarp'ı ele geçirdi. Trablusgarp Beylerbeyliği kuruldu. Görev Turgut Reis'e verildi. Böylece Trablusgarp Beylerbeyliği kurulmuş. Kuzey Afrika'da bir toprak parçası daha ele geçirilmiş oldu. Arkasından Bingazi alındı. bin beş yüz elli bir.
Gelelim Cerbe Savaşı'na. bin beş yüz altmış. Nerede Cerbe? Şurası Tunus demiştik. Şurada bir körfez var. Cerbe Körfezi. Bu körfezde bir ada var. Buraya da Cerbe Adası diyoruz. Andrea Doria komutasındaki Haçlı donanması ile Piyale Paşa komutasındaki Osmanlı donanması arasında yapıldı. Piyale Paşa komutasındaki Osmanlı donanması Haçlı donanması yenilgiye uğrattı ve o körfezdeki Cerbe Adası İspanyollardan alındı. Malta Seferi bin beş yüz altmış beş. Neredeydi Malta Adası? Görelim yerini. Bakın şurada. Küçücük bir ada. Buraya Saint Jean şövalyeleri mi yerleştirilmişti? Bu şövalyeler burada korsanlık yapmak, yapmaya başladılar. Ticaret gemilerine saldırmaya başladılar. Bu nedenle bu adanın alınmasına karar verildi. Malta Adası kuşatıldı ancak alınamadı. Malta Adası'nın alınamamasının temelinde yatan neden arkadaşlar, komutanlar arasındaki anlaşmazlıklar. Malta Adası'nı kuşatmaya giden donanmanın komutanları strateji ve taktik konusunda birbirleriyle anlaşamayınca Malta Adası alınamadı. Ve gelelim Hint Deniz Seferlerine. Hint Deniz Seferleri bin beş yüz otuz sekiz bin beş yüz elli üç. Nedeni nedir Hint Deniz Seferlerinin? Şimdi önce şuraya bakalım. Şurası Hindistan. Şurası Hint Okyanusu. Kızıldeniz, Basra Körfezi. İpek ve baharat yolları. Baharat yolları Hindistan'dan başlayan, Çin ve Hindistan'dan gelen, dikkat edin, deniz yoluyla Basra Körfezi'ne veya yine deniz yoluyla Kızıldeniz'e, oradan Mısır üzerinden Akdeniz'e ve Avrupa'ya giden yol. Portekizler, coğrafi keşiflerin, şuradaki haritaya dikkat edin. Şurası Portekiz. Coğrafi keşifleri gerçekleştiren Portekizler Afrika kıtasının güneyini dolaşmışlar ve Hindistan'a ulaşmışlar. Gelip Hint Okyanusu'na egemen olmuşlar. Hint Okyanusu'na egemen olan Portekizler, şu bölgeye egemen olan Portekizler, Basra Körfezi'nin girişini, Kızıldeniz'in girişini kapatmışlar. Böylece, böylece baharat yoluyla Akdeniz'e, Kızıldeniz yoluyla Akdeniz'e taşınacak olan malları taşınmasını engellemişler. Ticareti engellemişler. Bu Osmanlı Devleti'nin ciddi anlamda gelir kaybına uğramasına neden olmuş. Ayrıca Portekizler, Hindistan bölgesinde yaşayan Müslümanlar var. Hacca giden gemileri batırmışlar. Buradaki Müslümanlara Zarar vermeye başlamışlar. Hindistan yakınlarında şurada İslam Gücerat Devleti var. İslam Gücerat Devleti de yardım istemiş Kanuni'den. Kanuni'den niye yardım istiyor? Kanuni İslam aleminin halifesi. Dolayısıyla Müslümanları korumak zorunda. Bu nedenle Kanuni'den yardım istemişler. O zaman nedenlerini maddeleştirirsek bakın bir, iki, üç madde. Portekizlerin Hint sularını denetimleri altına almaları, buradaki Müslümanlara karşı düşmanca davranmaları bir. İslam Gücerat hükümdarının yardım istemesi iki. Portekizlerin İran Körfezi ile Kızıldeniz'in girişini kapatarak Doğu mallarının Akdeniz'e götürülmesini engellemeleri üç. Portekiz üzerine düzenlenen seferler arkadaşlar. Bakın dört tane önemli sefer. Başka küçük seferler var. Dört önemlisinden bahsediyorum. Birinci sefere Hadım Süleyman Paşa katılmış. İkinci sefere Piri Reis, üçüncü sefere Koca Murat, dördüncü sefere Seydi Ali Reis katılmış. Şimdi bu seferler sonunda her ne kadar başarı elde edilmemiş ise de, Hint seferleri başarısızlıkla sonuçlanmış ise de Yemen ve Aden, Yemen ve Aden. Nerededir Yemen ve Aden? Haritaya bakalım. Pardon. Şurada bakın. Şurası Yemen. Şu köşe Aden. Yani Kızıldeniz'in Arabistan ve Afrika sahilleri ele geçirilmiş. Ayrıca bu seferler sonucunda dikkat edin, Kızıldeniz, Arap Yarımadası tamamen Osmanlı Devleti'nin denetimine girmiş. Neden başarı sağlanamadı? Başarısızlığın nedenleri ne? Osmanlılar bu seferlere gereken önemi vermemiş. Yani siyasi ve ekonomik amaç gütmemiş. Artı bu seferlere sadece Mısır'daki donanma gönderilmiş. Yani Akdeniz'deki Osmanlı donanması bu seferlere gönderilemez. Bazen Akdeniz'deki donanma gönderildi diye yanlış ifadeler karşınıza çıkabilir. Gönderilmesi mümkün değil. Neden? Çünkü henüz daha Süveyş kanalı açık değil. Süveyş kanalı açık olmadığı için Akdeniz'den Kızıldeniz'e donanma göndermek mümkün değil. O zaman Akdeniz'deki donanma yerine dikkat edin, Mısır donanması, şurası Süveyş Körfezi. Süveyş Körfezi'nde yapılan gemiler iç deniz koşullarına göre yapılmış küçük gemiler, küçük savaş gemilerinden oluşmuş. Bu gemiler Hint Okyanusu'na çıktığı zaman dev fırtınalara ve dalgalara dayanamamışlar, karaya oturmuşlar, bir kısmı batmış. Bu nedenle iç deniz koşullarına göre yapılan gemiler okyanus koşullarına dayanamadığı için başarılı olamamıştır.
Siyasi ve ekonomik amaç güdülmediğini biraz önce söyledim. Yani sömürgeci politika güdülmemiştir ve savaşın sadece Mısır'daki kuvvetlerle sürdürülmüş olması başarısızlığa neden olmuştur. Bu nedenle Hint seferleri sonucunda istenilen başarı elde edilemedi Portekizler karşısında. Evet sevgili öğrencilerim, Sokullu Mehmet Paşa dönemine geldik. Burada konuları bitiriyorum. Önümüzdeki hafta Sokullu dönemini işleyeceğiz. Hepinize sağlık ve afiyet diliyorum. Dikkatlice okuyun. Ders notlarını, anlattığım notları WhatsApp'tan sizlere göndereceğim. Bu notları defterlerinize yine yazıyorsunuz. Yazarken, çalışırken takıldığınız sorularınız varsa bana WhatsApp'tan sormayı ihmal etmeyin. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Hoşça kalın.